Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, dokuz on beş Ekim haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, tutulma haftasındayız. Bu hafta sonu meydana gelecek olan güneş tutulması hem haftanın enerjilerini, tabii ki önümüzdeki altı ayın enerjilerini önemli ölçüde etkileyecek. Daha kadersel bir döngü. Tutulmaya doğru ay ışığını yavaş yavaş küçültecek hafta boyunca. Bu da bizim biraz daha geçtiğimiz şöyle bir ayın konuları, belki daha öncesinden devam eden konuları toparlamamız, sonuç almamız, hesaplar yapmamız için bize fırsat verecek. Pazartesi günü itibariyle ay, Venüs artık Başak Burcu'nda olacak. Bu haftanın büyük bölümünde de Ay Başak Burcu'nda olacak. Dolayısıyla dokuzuncu ev konularınızda Venüs geçişi bu dönemde destekleyici olacak sizin için. sekiz Kasım'a kadar Venüs Başak Burcu'nda olacak. İşte eğitim konuları, akademik çalışmalarınız, uzun yolculuklar, yurt dışı işleriniz, medya, yayıncılık işleriniz, e, akademik konular. Yani bu dönemde buralarda Venüs'ün iyicil etkilerini hissedebilir, destekler alabilirsiniz. Yolculuklarda sosyalleşmeniz, seyahat ortamlarında yeni kişilerle tanışmanız da mümkün. E, yaratıcı alanda kendinizi medyada, işte e, yayıncılık işlerinde daha iyi ifade edebilirsiniz. Enerji gezegenimiz Mars bir süredir Terazi burcundaydı. Hafta sonu itibariyle Akrep burcuna geçecek. Mars Akrep'te çok tutkulu, çok kararlı ve hırslıdır. Siz de özellikle iş projelerinde bu dönemde daha fazla enerjinizi kullanabilirsiniz. Ekip çalışmaları, arkadaşlıklar, böyle spor kulüpleri gibi daha hani organizasyonlar içerisinde aktif olarak yer alabilirsiniz. Sosyal olaylara ilginiz biraz daha artabilir. Yani enerjinizi daha toplumsal konulara, işte böyle e, vakıflar, dernekler gibi çalışmalara bu dönemde yönlendirebilirsiniz. İşiniz bunlarla ilgiliyse daha fazla kendinizi de ortaya koyabilirsiniz bu süreç içerisinde. Ve on dört Ekim'de yirmi bir derece Terazi burcunda güneş tutulması var. Bu tutulma kariyer evinizi etkileyen önemli bir tutulma. Öncü bir burçta, sizin için de önemli bir açıda bir dönüşümü getiriyor aslında. Yani toplumdaki statünüz, ilişkilerinizle ilgili olabilir, evlilikle ilgili olabilir, işbirlikleriyle ilgili olabilir, mesleki konularla ilgili olabilir. Kariyer ve toplumdaki statünüzde bazı yeni adımlar atmanız, size yeni kapılar açılması, dönüşümler olması mümkün görünüyor sevgili oğlaklar. Güçlü ve kadersel bir etkiden bahsediyoruz. Tutulma ile ilgili detaylı bir video hazırladım. Lütfen Demet Baltacı YouTube kanalındaki güneş tutulması videosunu izleyiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.